Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için İçimizden Biri dizisinin ilk bölüm görüntülerinin özel paylaşımlarıyla geldim arkadaşlar. Bu akşam dakikalar kaldı dizimize. Evet arkadaşlar, çok az bir vakit kaldı sizlerle buluşmaya dizimizin ve muhteşem görüntülerini, muhteşem karesini, ilk bölümün ilk görüntülerini izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.